Mehmet Bey,
Şimdi yerel mahkeme davayı bitirdi. Bu kadının amacı para almak olduğu için davayı uzatmak noktasında istinafa taşıdı.
ne kadar para alacak ki?
Maddi manevi tazminat istemiş 10.000 lira galiba.
10.000 lira mı?
10 bin lira. Şimdi para önemli değil. Dürüst olun. Ne istediğinizi bilin.
Tam para istiyormuş.
Ben daha önce dedim.
Verin parasını, anlaşmalı boşanın
Evet.
Ben daha önce dedim.
Mehmet.
Ama demiş, dün şey demişti, 3 ay evli kaldı, neyini ben bir de nafaka ödeyeyim.
Durum şu.
Kurtulmak için verin. Madem istemiyor.
Yani amaç kurtulmaksa kurtulunur. Durum şu. Ben şiddet görüyorum. Ben mağdur oluyorum. Ama tazminatı o alıyor.
Bir de para veriyor.
Nasıl oluyor? Bu hakkaniyete sığar mı? Yanlış. Ve 4 yılda ben bunun çilesini çekiyorum.
Zaman insanın en kıymetli varlığı. Verin, boşanın o zaman.
Yani artık bakacağız, bir stüdyoya gelirse, duruma göre ortak anlayışta bir buluşursak kendisiyle anlaşabiliriz.
Evet. Belki siz görmek istiyorsunuz Mehmet Bey onu sanki.
Yok, ben görmek istemiyorum. Ben birebir stüdyoya gelsin.
Hani gelsin diyorsunuz ya, yüzünü belki görmek istiyor biraz, değil mi?
Gelsin diyorsun. Seviyor musunuz siz hala?
Yok, ben sevmiyorum. Zerre kadar da yakınlık hissetmiyorum. Cenab-ı Allah yazdıysa bozsun. Ben sadece buraya gelsin, yüzüme, gözüme baka baka söylesin. Ve ben her şeyi kendisine ispatlayacağım. Bunu annesi de biliyor, babası da biliyor, bütün çevresi biliyor.
Mehmet Bey, sizin dün söylediğiniz bu şiddet görüntüleri işte mahremimize kadar, yatak odamızdaki özel anlarımıza kadar çekiyordu,
Kayıtlar altında.
Kayıtlar.
kaydediyordu demiştiniz ya.
Doğrudur.
O sonra o şiddet, şu fotoğraflar var, bak ekrana da geliyor. Hepsini reddetti.
Şimdi Mine Hanım adaleti bile oyalıyor.
Yalan söylüyor dedi. Şimdi biz hanginize inanacağız?
Yani şu an adliyede bir senaryo yazıldı benim üzerime. Ben bunu temizlemek için uğraşıyorum.
Fulya'cığım dilekçelerde var ama şöyle diyor ki evet mahremimizi kayıt altına aldım. Çünkü ben cinsel şiddet görüyordum. Başka da ispat yolum yoktu. Aslında ikrar var orada.
Şimdi bunu açıklayayım.
Haktaymış.
Bir de ben bir şey söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Şimdi dün bağlanan hanımefendi, yani beyefendinin eşi, şimdi eşi olmamış artık da, o dönemde ayrılık olayı bittikten sonra hayatıma dedi yeni kişiler katabilirim. Ben zaten dedi 4 yıldır ayrıyım dedi.
Hı hı.
Şimdi evlilik, boşanma kesinleşmediği için yaptığı, eğer böyle bir şey yaşıyorsa zinadır bu. Yani avukat hanım daha iyi bilir onu.
Zina ve terk var zaten.
Ha,
Evi terk ettim diyor. Başkaları da hayatıma girebilir, en doğal hakkım diyor.
bununla ilgili dava açabilir tekrar.
Mehmet Bey'in hayatına birisi girdi mi? Bir dakika.
Eğer bunu kanıtlarsa dava açma şansı var. Ayrıyetten zinada.
Sizin hayatınıza girdi mi birisi bu 4 yıllık süreçte?
Benim hayatıma kimse girmedi. Çocuklarımın annesi zaman zaman gelir gider. O da çocuklarım için geleceği noktasında üniversiteye gidiyorlar. Bir tane de küçük oğlumuz var. En azından bir aile ortamını fazla unutturmadan gidermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Benim hayatıma kimse girmedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.